Bu maske cildi derinlemesine nemlendirir, kızarıklığı ve tahrişi yatıştırır. Malzemeler: iki yemek kaşığı taze aloe vera jeli, bir tatlı kaşığı bal. Uygulama: Aloe vera jeli ve balı küçük bir kapta pürüzsüz olana kadar karıştırın. Temizlenmiş yüzünüze ve boynunuza eşit bir şekilde sürün. on beş yirmi dakika bekletin. Ilık suyla nazikçe durulayın. Evde kolayca hazırlayabileceğin bu aloe vera ve bal maskesi, cildi nemlendirir, yeniler ve doğal ışıltı kazandırır. Kuru, mat ve yorgun ciltler için birebir. Güzellik tüyosu. Maskeyi temiz cilde uygula, on beş dakika beklet ve ılık suyla durula. Haftada iki kez uygula, farkı ilk haftada hissedersin. Ekstra etki için bir damla limon suyu ekleyebilirsin. Aloe vera jeli taze olmalı, yapraktan direkt çıkarılmışsa etkisi iki kat artar. Balın kristalize olmamış olması önemli, ciltte daha kolay yayılır ve emilir. Maskeye bir damla limon suyu eklersen yağlı ciltler için dengeleyici etki sağlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.